Bu oyun like atanlara gelsin. Rainbow Friends iki. Oynamak isteyenler yapabilir. Ben de oynayacağım da. Şimdi oynayamıyorum. Benim telefonum dondu. Benim karakterim. Ben oynamayacağım ya. Ben gayet tamam. İkinci İkinci ise bir durun bir. İkincisi ise yorum atanlara gelsin. Doors. Ben bundan sonra sonra şarkısını inanılmaz seviyorum ya. Çok güzel.